Evet, bu aralar arkadaşlar sıkça yeni bir dolandırıcılık yöntemi dediğimiz bir yöntem çıktı. Bu yöntem şöyle. Bazı arkadaşlar internette sipariş veriyor veya da vermiyor. Bu siparişi iade ettiği zaman bir kişi ben avukatım deyip sen bunu almadın. Eğer sen bu kadar para vereceksin, vermediği zaman biz senin hakkında yasal işlem başlatırız deyip bazı vatandaşlardan para aldıklarını yönelik bize yoğun bir şekilde sorular geliyor. Şunu herkes bilmesi gerekiyor ki eğer siz bir ürünü iade ettiğiniz zaman bununla ilişkin karşı taraf hiçbir şekilde size bir ücret talep edemez. Eğer ki sizler iade ettiniz, sizi arayıp da ben avukatım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım dediğiniz zaman lütfen bu kişinin ses kaydını alın ve bu kişinin ismini, baro sicil numarasını söyleyip daha sonrasında Cumhuriyet Başsavcısından şikayet edip şöyle: benim herhangi bir şekilde bunlara bir borcum yoktur. Ancak bunlar benim sürekli arayıp benden para istemektedir. Bu şekilde kendine haksız kazanç sağlamakta. Yine e, bu kişi kendini avukat olarak tanıttı. Avukat olup olmadığını bilmiyorum. Bu kişinin gerçek avukat olup olmadığı ilişkin ses kayıtları ve kendi kayıtları ile karşılaştırıp avukat değil ise arkadaşlar hakkında yasal işlem yapmasını talep ediyorum demeniz gerekiyor. Her sizi arayanlara ben sizi icra edeceğim, dava açacağım, şu kadar para verin deyip inanırsanız kusura bakmayacaksınız arkadaşlar. Bu hususta kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu ve benzeri durumda her ne şekilde olursa olsun dediğimizi yapın. Bakın bakayım bir daha kimse sizi dolandırır mı veyahut da birileri size e, para almak için bu yol ve yöntemlere gidebilir mi? İnternet dolandırıcılığı çok sayıda yüksek üzerine gitmektedir. Aynı şekilde internet dolandırıcıyla beraber ne yazık ki bazı evlenme vaadi ile birbirlerini dolandırdıklarını görüyoruz. Yani arkadaşındır, beraber çıkıyorsunuz, ediyorsunuz. Bu kişiden telefon, para ve benzeri konular alınıyor. Daha sonrasında herkes kendi yoluna gidip mağdur olan birçok arkadaşlarımızın olduğunu sizlere söyleyeyim. İkili ilişkilerde bay veya bayan birbirlerine para istedikleri zaman arkadaşlar, ama sizler ricam derhal bu kişilerden uzak durun. Ancak kişinin çok iyi biliyorsunuz, kişilik ve karakteri yerinde ise tabii ki e, yani paranızı alacak bir şekilde ise bunu borç para vermenizi tavsiye ederiz. Tüm borç paraların da banka üzerinden açıklaması borç verdim diye yapmanızı e, tavsiye ediyorum. Çünkü bugün yarın aranız bozulursa bile bu konuda arkadaşlar e, en azından bu banka kayıtları aranızda bir senet gibi durur.
Ee, bir diğer husus arkadaşlar, sürekli kamu kurum ve kuruluşlar sizleri uyarıyor. Yani sizi telefonda arayanların şöyledir böyledir demediği zamansa mutlaka haklarında suç duyurusunda bulunun. Bu kişilerin ses kayıtlarını ve telefon numarasını kaydedin. Cumhuriyet Başsavcılığına bunun haklarında suçta bulunun. Bu kişiler daha sonra sizlerle uzlaşmaya çalışırsa asla kabul etmeyin. Yani Türkiye'de her gün bir farklı dolandırıcılık yöntemi çıkıyor. Lütfen ama lütfen kendinizi bu konuda uyanık olmanızı tavsiye ediyoruz. Eğer sizlere bir icra kağıdı geldiği zaman arkadaşlar, bu borç olsun veya size adına siz yapmamışsanız veya da size bir icra kağıdı gelmiş ise yapacağınız çok şey, icra dairesine gidin. Dediğiniz şu: ben bu borcun tümüne itiraz ediyorum, böyle bir borcum yoktur dediğiniz zaman o icra durur. Eğer bunlara gidip üst mahkemeye icra davası açtığın zamansa mahkemeye gidin. Ben böyle bir belgeye imza atmadım, böyle bir ürün almadım deyip haksız bir şekilde bana icra açılmıştır. Burada yüzde kırk arkadaşlar, yüzde yirmi ile yüzde kırk arasında kötü niyet tazminatını da alırsınız. Adınıza herhangi bir şekilde bir yerde birisi icra açtığı zaman hiç savcılığa gidip suç duyurusunda bulunmayın. Gidin icra dairesine itirazınızı koyun arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar siz hem uğraşmazsınız hem de kötü niyet tazminatı alırsınız. Genellikle ne yapıyorlar? Hemen diyor gidin savcıya suç duyurusunda bulunun. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar karşı firmanın yükünü hafifletmiş olursunuz. Çünkü onlar gitsin savcıya suç duyurusunda bulunsun. Siz borca itiraz edin. Size herhangi bir şekilde icra bile yazı geldiği zaman borcunuz var ise dahi mutlak ile arkadaşlar borcunun içeriğine net bakın, faizine iyi bakın. Yine size yakın bir adliye açılıp açılmadığına bakın. Eğer açılmadıysa yetkiye itiraz etmenizi tavsiye ederim. Sizlerin arkadaşlar yaptığınız tüm yorum, beğendileri arkadaşlar biz hepsini görüyorum. Mümkün olduğu kadar okuyoruz. Cevaplayabildiğimiz kadar cevaplamaya çalışıyoruz. Ee, sizlerin yaptığınız tüm yorumlara göre arkadaşlar yeni videoları bu şekilde biz size yapıp paylaşıyoruz. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah kimsenin mağdur olmadığı günler dilerim ben.